Herkese merhaba. Bugün Lexus N X iki yüz T ile birlikteyiz. Türkiye'ye yeni giriş yaptı ve iyi ki de girmiş. Ee, yeni modelleri çok heyecanlı, insanların çok ilgisini çekiyor. Onun haricinde çeşitlilik her zaman çok iyidir. İnşallah yollarda daha fazla Lexus göreceğiz. Gelin hep beraber yeni N X iki yüzü inceleyelim. Lexus Türkiye pazarına yeni girdi biliyorsunuz. Ben girmesinden çok memnunum. Çünkü Amerika'da falan bayağı satıyor. Türkiye'de niye satmasın? Türkiye'de niye olmasın? Görmek güzel. Klasik iç mekandan başlayalım. Hazır statik haldeyken de biraz iç mekandan bahsedeyim. Ufak bir lansmana gittim. Lansman videosunu zaten izlemişsinizdir. Bu arada arabayı çalıştırım. Şöyle kapatayım. Heh, kapatınca direksiyonu yukarı ve geri alıyor ki rahat inip binin. Ee, onlardan da bahsedeceğim. Güzel özellikleri var. Premium bir segment olarak girdi. Zaten öyle bir otomobil yurt dışında da. Yani hatta Japon'un Mercedes'i der çoğu kişi. E tabi Toyota ile birlikte ortak parçalar, şasilerin ortak olduğu noktalar var. Onlardan da detaylı bahsedeceğim. Ama ilk intiba olarak otomobilin içine girdiğiniz zaman bir premium hava görüyorsunuz. Deri kaplı konsol. İşte bir kere farklı, özgün bir konsol. Bu da çok önemli. Yani diğer markalarda, diğer firmalarda gördüğünüz gibi orta konsol değil. Bence farklı, güzel. İç mekanda dediğim gibi bolca deri kullanılmış. F-Sport modeli iki litre iki yüz otuz sekiz beygirlik model. F-Sport'a özel kırmızı dikişler var. Hafif Lexus L F E'ye benzeyen bir direksiyonu var. Yani böyle biz bugün çocuklarla da konuşuyorduk. Hani L F A böyle her şeyin olduğu ultimate bir otomobil. Orta konsoldan başlayayım. Orta konsolda dediğim gibi plastikler kaliteli. Yani düz sert siyah plastik var. Evet var. Ama güzel, onun dokusu ve o plastiğin kalitesi hakikaten belli ediyor kendini. Saat dediğim gibi çok güzel. Burada havalandırmaların olduğu gösterge var. Hatta şöyle göstereyim. Bir kontağı açayım. Şimdi normal kontağı açtığında direksiyon kendinize geliyor. Ayarladığınız biçimde elektrikli bir direksiyonu var. Tekrar bastığımda şu an kontak açıldı. Kadranlardan bahsedeyim. Kadranlar arkadaşlar, normal kadranın alt kısmında bir kat var, böyle bir kesik var. Böyle bir elmasımsı görüntü var. O bayağı hoş, çok güzel. Hakikaten premium bir hava katıyor otomobile. Kadranlar çok güzel. Arkası homojen, böyle bir aydınlatması var. <laughs> Çok ilginç bir detay. Bakın ne var arkadaşlar burada. Kol dayamamız var. Okey, çok güzel. Açıyoruz.
Kablosuz telefon şarjı var. Süper özellik. Onun haricinde bu gözü kaldırdığınız zaman da orta boy, soğutması olmayan, soğutması maalesef olmayan, torpidoda da soğutması yok. Bir göz var. Burada on iki volt var, iki U S B var ve A U X çıkışı var. Bu kadar. Bu seviyede ben daha böyle soğutmalı falan bir göz beklerdim açıkçası. Onun haricinde güzel bir detay. Yani direkt, e, kadınlara göre dizayn edilmiş herhalde. Evet, gösteriyorum. Ayna. Burada arkadaşlar bir ayna var. Direkt burada altı kadife kaplı da bir de makyaj gözü. Yani direkt rimelinizi, göz kaleminizi, rujunuzu. Ondan sonra hemen böyle tık mobil ayna. Böyle güzel bir aynası var. Değişik bir detay. İlk defa görüyorum böyle harici bir ayna olmasını. Bunun haricinde iç mekanda bir alta geçtiğimiz zaman ufak bir göz. Şöyle gözde, yani Note beş bu, şöyle düşünün. Note beş giriyor ama düşer. Yani fazla bir şey durmaz orada. Onun altında C D, onun altında radyo ve, e, işte ses sistemini manuel radyo ayarı yapabileceğiniz bir düğme var. Onun haricinde zaten çoğu şeyi menülerden de kontrol edebiliyorsunuz. Altına inince vites topuzu. Arkadaşlar vites topuzu otomatiklerdeki gördüğüm vites dizayn olarak muhteşem. Hafif G T R'a benziyor. Skyline G T R'ın onun da böyle minik. Hakikaten hoşuma gidiyor bu. Bir de hadi çalıştıralım. Şöyle frene bastık. Çalıştırdık. Sizi N X ekranı karşılıyor. Burada da ekran sizi karşıladı. Dokunmatik bir ekran değil, her şeyi buradaki joystick'ten ayarlıyorsunuz. E S P off tuşu var. En sevdiğimiz tuş biliyorsunuz. Hold tuşu var. Yani ışıklarda otomobil durduğu zaman otomatik olduğu için kendi gider ya otomatikler. Tork konvertörlü sonuçta. Bu hold'a bastığınız zaman gitmiyor. Benim en sevdiğim özelliklerden biri. Burada çok güzel bileğinizi destekleyen bir mouse var. Buradan pıt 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 ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekrana çok kullanımı rahat. Bir de şöyle. Şimdi bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz? Ben pıt yaptığım zaman alttan elektrikli orada bir motoru var. O da böyle pıt pıt sizin hani komut yaptım. Evet bir ileri gittin. Hani bakmadan da içgüdüsel olarak orası çalışıyor. Benim hoşuma gitti. Adaptif Cruise Control var arkadaşlar. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da adaptif, adaptif Cruise Control'ün önündekiyle mesafe ayarını yapabiliyorsun. İşte ne kadar uzak olsun, ne kadar yakın olsun gibi. Kör nokta uyarı sistemi beklerdim açıkçası. Madem premiumsun, madem bu kadar fiyatta çok yüksek, zaten geleceğiz. Bir kör nokta uyarı sistemi de isterdim. Var, opsiyon. Saklama gözleri olarak mesela şurada iki tane su gözüküyor. İki su çok rahat sığıyor. Arka tarafta da işte telefon, kağıt, mağat, cüzdan koyacağınız yer var. Arka tarafta soğutması var ama arka tarafta o soğutmanın altında bir göz isterdim. Onun haricinde burada bir göz isterdim. Hani saklama gözü olarak bir torpido, bir de burası var. Arka diz mesafesi güzel. Ben beğendim. Legroom dedikleri ayak mesafe, yani diz mesafesi hakikaten güzel. Ama bagajını çok büyük bulmadım. Hani bu sınıfta biraz daha bagaj isterdim.
Bagajın iki kademesi var. Açınca derin bir saklama gözü, bir saklama yeri var ama gene de o bagajın ben daha derin olmasını tercih ederdim bence. Panoramik sunroof'u var. Açılmıyor. Sadece perdeyle burada kapatabiliyorsunuz. Perde bu arada arkadaşlar siyah. Kapatınca simsiyah oluyor. Hakikaten bir otomobil premium olduğu zaman ve tavan siyah olduğu zaman premiumluk hissine çok büyük katkısı var bence. Burada işte alarm ikaz off var. Aydınlatmalı bir güneşliği var. Hadi artık sürüşe geçelim. Adaptif cruise kontrolü açalım. Bu arada altmış kilometrenin altında çalışmıyor arkadaşlar. Yani şehir içinde adaptifle gitmek biraz şey, altmış ya da yetmiş göstereceğim. O sırada ben sizden konforundan bahsedeyim. Lexus N X iki yüzde RAV dört esintileri alabiliyorsunuz biraz. Şaside zaten ortak şasi parçaları var. Onun haricinde iç mekanda fazla bir ortak parçası yok. En, e, Lexus kendine özgü bir otomobil evet, ama şasi olarak ortak parçaları var. Bu F-Sport modeli. Ben bunun ufak lansmanında diğer F-Sport olmayan modelini de kullandım. F-Sport'ta e, daha sert süspansiyonlar var arkadaşlar. Onun için konforuna maalesef biraz olumsuz etkilemiş. Yani darbe yemişi çok kötü değil ama pat pat hissediyorsunuz. Geçeceğim şimdi bir logar kapağı gibi bir şeyden geçeyim. Yani şimdi bu fiyat seviyelerinde S U V alıyorsun. Ben bunları hissetmek, duymak istemezdim. Çünkü fiyatına geleceğiz. Ya da söyleyeyim doksan sekiz bin küsür euro artı iki bin lirada vergisi. Hani bu fiyat seviyelerinde ben pıs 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 hissetmek isterdim. Burada darbe yemişi orta seviyede ama o süspansiyonun çalışma gürültüsünü alıyorsunuz. Yani ve o sertliği, rigidliği hissediyorsunuz amortisörlerde. E tabi bu yol tutuşa katkı olarak geri dönüyor. Yani bu ya bir yerden alırken bir yerden vermek zorundasın. Bu aslında <laughs> doğanın kanunu. Yani hepsini bir arada çok iyi yapan zaten çok az otomobil var. Konfor beklediğimden daha düşük. F-Sport modeli, eğer konfor sizin için ön plandaysa F-Sport almayın. Çok kötü değil. Böyle yaşanmaz, aman Allah'ım çok kötü falan değil ama benim beklentim daha yüksekti. Kesinlikle daha yüksekti. Benim lansmanda kullandığım daha iyiydi bundan bu arada. Bu F-Sport olduğu için böyle biraz. Yalıtım konusuna gelirsek arkadaşlar, rüzgar sesi gerçekten iyi. Yani yok. Böyle yüzle falan giderken böyle bir aynalardan oradan buradan hiçbir yerden ses gelmiyor. Ki cam tavan olmasına rağmen. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Bom bom yapıyor mesela. Hissediyorsun abi. Hissediyorsun yani. Bu fiyat seviyesinde ben bunu kabul etmem. Şu an adaptifi açtım arkadaşlar. Şu an ayarını yaptım yakın olarak. Şu an adaptifle gidiyoruz. Ayağımı çektim, frenden çektim, gazdan çektim. Dolmuş sola çekti. Biraz daha ilerliyoruz. Kırmızı otomobili gördü. Şu an sabit gidiyoruz sahil yolunda. Işıkta duruyor.
Durduğunuz zaman bir elinizi yukarı restart ederek tekrar aktive ediyorsunuz cruise kontrolü. Hani sıfırdan kalkmıyor. Şu an kırmızı arabayı takip ederek ama sola sinyal verip açılırsam hızlanarak devam edecek. Ha, şu an çok yavaştık. Önde de araba yoktu. Çok yavaş olduğu için cruise kontrolü iptal etti. yetmiş kilometrenin altında çalışmıyor cruise kontrol. Ki mantıklı bir şey. Şu an öndeki aracı gördü. Tabii güvenlik ön planda arkadaşlar Lexus firmasında. Amerika'da bayağı satıyor. Amerika'da satmak için ben bunu lansmanda da söyledim. Öncelik güvenlik. Ve Lexus bunu iyi başarıyor. Şu an çok rahat biçimde. Ha, bu arada şey isterdim. Bu fiyat seviyesinde ve premium iddiasıyla şerit takipte isterdim. Yani hatta otonom sürüş bile isterdim bu fiyata. <laughs> Klimamızı açalım. Otoya bastık. Hemen şöyle klimaya basalım. Ev tuşundan ev tuşuna bastım. Kliması çok güzel çalışıyor. Böyle ayarı var şurada. Fast, soft. Ondan sonra soft, fast diye ayarlayabiliyor. Medium, orta, işte yumuşak, hızlı diye ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde bu otomobilde e, F-Sport'a özel olan ne var? Hemen göstereyim size. G metre var arkadaşlar. Ne kadar G çektiğini görebiliyorsunuz. Ama benim en sevdiğim bölüm burası arkadaşlar. Hem turbo basıncını gösteriyor, hem yağ basıncını gösteriyor, hem de su sıcaklığını gösteriyor. Mesela bastık. Turbo bastı. Sinyalimi verdim. Motora gelelim arkadaşlar. iki litre iki yüz otuz sekiz beygir benzinli bir motor. Şöyle sesini dinleteyim size. Manuel alayım. Zaten motordan sonra da şanzımana geçeceğim. Eğer şanzıman izin vermiyorsa dıdıt diye size uyarıyor. Motorda şöyle değişik bir özellik var. Hani bir turbo boşluğu vardır ya. Bunda turbo boşluğu değil de şöyle E S P'yi de kapatayım hatta. Hatta Sport Plus'ı alayım. Basıyorsun. Tamam ben gideceğim diyor. Sonra üç bin dört bin devirde bir kere daha böyle sanki kalkış yapıyor gibi. Bu enteresan bir his. Ya onu göstereceğim şimdi size. Gaz tepkisi güzel alt devirlerde. ikiye attım. Yani normal kullanımlarda altı ileri otomatik. Hiçbir şekilde bir kafa karışma, bir şey yok. Mesela gidiyorum, normal kullanıyorum. Manuel atıyorum vitesleri. üç bin devir. Küçültüyorum, küçültüyor. Büyütüyorum. Küçültmeler biraz daha yavaş. Büyütmeler iyi. Motor çok homojen, hızlanmıyor dediğim gibi. Yani bir basıyorsunuz, bir hızlanıyor, bir sonra düşünüp bir daha hızlanıyor. O enteresan bir histi. Tüketim iki litre turbo. Yani biraz yakıyor arkadaşlar. Şöyle bir yaklaşık üç yüz kilometreden fazla kullandık. Çekim ekibi de kullandı. Hafif basma ama çok basma değil yani. Uzun yol da var bunun içinde. Trafik dur kalk.
Ortalama on ikilerde gezdi hep. on iki üç. Ha, şu an on iki dört mesela. Hadi bunda basma da var. Hiç basmadınız diyelim. Kö-, yoğun köprü trafiğine girdiniz. İstanbul'da kullandığınız yoğun şehir içinden bahsedersek on bir litreler, on bir on iki çok aşağısına düşürmek pek göremedim. Yani uzun yolda mutlaka düşer ama şehir içinde yakıyor arkadaşlar. Motorla birlikte şanzımanından bahsedeyim. altı ileri tork konvertörlü bir şanzıman. Biraz ağır başlı. Yani düşüşler hani öyle can sıkmıyor. Hiçbir zaman ya bu şanzıman ne yaptı demiyorsun. Yolda bir duracağım. Çünkü E S P'yi giderken kapanmadı. E S P'yi kapattığınız zaman arkadaşlar çarpışma önleme sistemi kapanıyor. Bir de E S P kapanıyor. Bir de orada yazı çıkıyor. Ve bastık. Şu an E S P kapalı. Önümüz boş. Motor sesi bayağı güzel. dört çeker olmasının sebebiyle de zorladığınız zaman o hafif dört çekere verme hissini, böyle o kademeli kaymayı hissediyorsunuz. Kafası bayağı diğer dirayetli. Yani daha önce F-Type kullandık daha yeni, onun gibi. F-Type de bayağı dirayetliydi. Bu da bayağı dirayetli. Yol tutuşu güzel. Yol tutuşunu beğendim. Kafası dirayetli, kaymıyor. Dört çeker olması sebebiyle virajlarda zorladığınız zaman böyle kademeli kademeli kayıyor. Zorlayabiliyorsunuz. Ama tabii nedir? Konfora olumsuz etkiliyor. Arkadaşlar bu şanzıman altıncı viteste iki bin devirde yüz yüz beş falan yapıyor. Direksiyon hissi de yani bir S U V'dan beklemeyeceğim kadar iyiydi. Yani şöyle kaydığınız falan hakikaten size hissettiriyor. Tutuş limitleri de yüksek. Şanzımanda arkadaşlar vites geçişleri hiç sarsmıyor. Böyle bazen bazı yerlerde C V T şeyi de hissettim ben. Böyle sanki C V T varmış gibi. Değil tabi ama e, vites geçişleri çok pürüzsüz. Yani normal kullanımlarda iyi. Performanslı kullanımlarda bence biraz ağır. Vites büyütmesi fena değil ama düşürmeler biraz ağır. Ama hani zaten bu otomobili alan ne kadar böyle dibine kadar kullanacak o da tartışılır. Onun için ben konforu tercih ederim böyle bir otomobilde. Frenlere değinmek istiyorum arkadaşlar. Frenler çok hoşuma gitti. Bu lastiklerle beraber ıslak zeminde bayağı kök fren yaptım. Hani normalde basarsınız tırrrr diye A B S devreye girer. Bunda tabii ki A B S devreye giriyor gene ama böyle daha kademeli tırt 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 ve çok dengeli durdurdu arabayı, otomobili. A B S sistemini çok beğendim. Bak gördünüz mü? Tırrt tırt değil de böyle bir tırt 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 diye çalıştı. Sonuç olarak arkadaşlar tasarımdan da özellikle bahsetmek lazım tabii. Hani tasarımdan biz fazla bahsetmiyoruz ama çok farklı bir tasarım var. Mesela benzincide benzinci pompacı arkadaşa sordum nasıl buldun otomobili diye. Orta yaşlıydı.
Ya hatları biraz böyle farklı, çok agresif falan dedi. Genç arkadaşlara da sordum, sırf şeye, pompacıya değil. Onlar çok beğendi. Hatta dedi ki hibrit mi bu dedi. Dedim hibriti de var. Dedi bu tasarım hibrit tasarımı gibi dedi. Hani çünkü çok keskin, agresif hatlar var. Farklı, özgün. Kendileri de zaten öyle belirtiyor. Bu arada arkadaşlar otomobilin farlarından da bahsetmek istiyorum. E, L E D farları var. Bayağı başarılı. Ben çok hoşum, benim çok hoşuma gitti. Rengi olsun, hizası, ufku olsun, uzunlar olsun. Sonuç olarak motoru çok güzel ama fazla yakıyor. Dizel versiyonları bizim ülkemizde büyük ihtimalle tercih edilir. Ben daha konforlu olmasını isterdim. Özellikle bu fiyatta. Arkadaşlar bu araba doksan yedi bin küsür euro. doksan sekiz bin deyin. Artı iki bin lira da vergisi. iki litre olduğu için iki bin küsür euro, e, T L. yüz bin euro de yuvarlak. Bu fiyata beklentiler daha fazla bekliyor insan. Ama ben Lexus'un Türkiye pazarına geldiğine çok mutluyum. Lexus'u severim. Çok seven, takip eden Lexusçu olanlar da vardır. İnşallah fiyat politikaları da biraz değişir. Ülkemizde daha çok görürüz. Çeşitliliği seviyorum. Avrupa gibi, Amerika gibi çeşit çeşit otomobil olsun istiyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah daha farklı Lexus modellerini de test edeceğiz. Lansmanda hepsini az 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 kullandım. Az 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 az. <laughs> Şey oldu. Az devir kesici. Ee, hepsini az az kullandım. İnşallah diğer modelleri de test etme imkanımız olur. İnşallah olacaktır da. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Saat beş, beş buçuğa anda yetiştireceğim arabayı. Görüşmek üzere. Üstüm başım da dağıldı. Herkese merhaba.